Gerçek sınav anında şöyle bir deneyim yaşadım Ceren. Türkçeden başladım soruları okumaya. İlk dört soru tabii ki. Açtık sayfayı. Başladım. Bismillahlar havada uçuşuyor. Türkçe'de en emin olduğum derslerden bir tanesi bu arada. Okudum, anlamadım, geçtim. Okudum, anlamadım ikinci soruyu, geçtim. Üçüncü soru anlamadım, geçtim. Dördüncü soru anlamadım, geçtim. Bir dakika dedim, ne oluyor?
Sınav bitti.
Bir dakika, hayır hayır hayır. Dedim ki ne oluyor, bir dakika dur Dila. Ya zor sorular bana denk geldi dedim. Bunu bu bilinçle düşünebilmek de çok güzel. Ya zor sorular bana geldi dedim. Ya ben şu an odaklanamadım sınava. Ama zamanla yarışıyorum ve diğer soruları görmem lazım paniğine girdim. Anlık bir panikti. Dedim ki bu dört soruyu unut. Baştan alıyoruz. Zor soru olabilir. Diğer soruları görmem için bana vakit lazım Dila dedim. Sakin ol. Beşinci soruyu açtım. Dedim ki başlıyoruz, şimdi başlıyoruz, odaklanacağım. Beşten sonrası aktı gitti bu bilinçle çözdüğüm için. Diyelim ki senin bu sınavda yaptığın gibi zor sorularda takıldı kaldı Dila hocam. Şu an burada konuşuyor olmazdı büyük ihtimalle.
<laughs>
Yani zor soru.